Bundan tam on yıl önce bu ülkeye geldim. Elimde sadece bir bavul ve cebimde bir haftalık param var. Annemin kanser olduğunu bilmiyorum bile. Sadece birkaç ay sonrasında öğrendim. Ama annem bunu daha öncesinde biliyormuş ve bana hiçbir şey söylemedi. Çünkü moralim bozulsun istemedi. Kendimle ilgili verdiğim bir karar vardı. Gelecekle ilgili verdiğim bir karar vardı. Ve o günlerde sahip olduğum tek şey ise inançtı. İnanç, zifiri karanlıkta bile gözünü kırpmadan yürüyebilmek demektir arkadaşlar. Hayatımın en karanlık zamanlarında bile hep bir ışık olduğunu düşündüm. Ne zaman param bittiyse bir yolunu bulacağım dedim. Hatta Green Card döneminde yeni evlendiğimiz zamanlarda cebimde beş kuruş para yok. Zorluklar yaşıyorum. Yeni ameliyat olmuşum. Eski eşimle kavga ediyoruz. Ve hep kendime şunu diyorum. Bu iş bir şekilde olacak. Ameliyat olmuşum. otuz beş bin dolar borcun içine girmişim. Kredi skorum yerlerde. Ve hala inandığım tek şey bu iş bir gün olacak ve ben de kendimi geliştireceğim. Çünkü inanç dediğimiz şey sokakta yürürken yanımıza hiçbir şey almamak gibi. Gideceğimiz yeri bilmesek bile ona güvenip bir şekilde yolu bulacağımıza inanmamız gibi. Sen kaybolsan da o yolu bulabileceğine inanıyorsun ve o yol bir şekilde önüne çıkıyor. O yüzden önce kendine inanman gerekiyor güzel kardeşim. Çünkü sen kendine inanmazsan kimse sana yatırım yapmıyor. Ve cesaret dediğin şey de sadece korkarken ilerleyebilen insanların sahip olduğu bir şeydir. Amerika'ya ilk geldiğim zamanlarda herkes İngilizce konuşuyordu, değil mi? Konuştuğum insanlar. Benim de İngilizcem kötü değildi. Benim İngilizcem gayet iyiydi. Ben de konuşuyordum ama yemek siparişi verirken bile kalbim hızla çarpıyordu. Yeni bir şey söylemek istediğimde korkuyordum. İletişime girerken ağzımı açmadığım zamanlarda sessiz kaldığım zamanlar oluyordu. Fakat ben bunun üstesinden gelmeye çalıştım. Çünkü cesaret demek korkusuzluk demek değil. Cesaret demek korktuğun zaman bile hareket etmek anlamına geliyor. Korkarken konuşmak, korktuğun zaman bile başvurular yapmak, korkarken hayır cevabını göğüsleyebilmek. Çünkü cesaret olmadan hiçbir plan yürümez abiler. Cesaret olmadan sadece yaşarsın ama gelişir misin onu pek bilemiyorum. Amerika'ya ikinci gelişim. O zaman yine J bir programıyla geldim supervisor olarak ve bir multimilyonerin, Türk adamın restoranında çalışıyorum. Ve bu adam orada çalışan tüm Türklerin üzerinden para kazanıyor. Onları bir şekilde kullanıyor. Onlara hayaller satıyor. Bazı zamanlarda bu insanlara hatta köpek gibi davranıyordu. Saatlik sadece on dolar alıyorum bakın arkadaşlar. Koğuş gibi yerde yaşıyoruz. Pislik içinde on iki, on on iki kişiyle falan kalıyoruz. Bir gün bana artık tak etti ve düzgünce profesyonel bir e-mail gönderdim. Gelen cevap neydi biliyor musunuz? Sen geldiğinden beri işine zaten odaklanmıyorsun. Hep ortalığı karıştırdın.
Zorluk çıkarıyorsun. Halbuki oradaki en iyi İngilizce konuşan ve tecrübesi olan insanlardan biri de bendim. Fakat bu görmezden gelindi. Dediğim gibi insanlara farklı davrandığı için. Ve dedi ki iki hafta içinde kendine iş bul, yoksa Türkiye'ye dönmek zorundasın. Hemen kendime C V hazırladım abiler. En yakın büyük şehir olan Portland'daki bütün otellere, lüks restoranlara, bulduğum her yere C V'mi gönderdim. Info e-maillerinden, H R e-maillerine hepsine gönderdim. Ve çok güzel bir otelden de genel müdüründen bana e-mail geri geldi. Çekinmeme rağmen cesaretimi kullanarak İngilizce mülakatlara girdim. Supervisor olarak işe başladım. Orada da eski eşimle tanıştım. Yani cesaret dediğin şey senin bir anahtarın arkadaşım. Ve iletişim o anahtarın kilide oturmasını sağlayan en büyük şey olacak. Eğer benim iletişimim iyi olmasaydı, İngilizcem iyi olmasaydı eski eşimle tanışıp durumları ilerletemezdim. Çünkü sen ağzını açtığın anda dünyaya kim olduğunu söylüyorsun ve dünya senin kim olduğunu öğrenmeye başlıyor. O evlilik döneminde de çok büyük zorluklar yaşadım. O yaşadığım zorluklardan en önemli öğrendiğim şey ise psikolojimizi geliştirmemizin şart olduğu. Çünkü eski eşimin psikolojik problemleri beni de etkilemeye başladı. Ve kendime dedim ki bu evlilik bitebilir. beş yıl sürecek bu vatandaşlık sürecinde ben kendimi geliştirmezsem buradan sağlam çıkamam. Çünkü çevremde çok insanlar gördüm. Fiziksel, mental ve ruhsal anlamda çökmüş durumdalardı. Ve ben tam tersine bu konularda kendime yatırım yaptım. Ve bu süreç beni fitness koçu olmaya götürdü. O zamanlar bu konuyla ilgili pek fazla şey bilmiyordum. Ve o zamanlar on yıllık green card'ım bile elimde yoktu. Sadece iki yıllık green card'ımı almıştım ve onun da süresinin üstünden bir yıl geçmişti. Ama ben yine de bir cesaret bulup kendime bir şirket kurdum. Ve o şirkette ilk aylık kazancım kırk dolardı. Ve şunu fark ettim arkadaşlar. Bu işi tek başıma yapamayacaktım. Yardıma ihtiyacım vardı. İşte o noktada da çevreyi aramaya başladım. Bu çevre arayışlarını da networking gruplarına girerek bulmaya başladım. Eskiden networking'in anlamını sadece LinkedIn'de gördüğüm bir şey sanıyordum. Bir kelime sanıyordum. Şimdi ise benim fitness işimden aylık kazancımın yüzde yetmişini networking gruptan kazanıyorum. Üstelik o grubun yardımcı başkanıyım. Genç yaşıma rağmen o grubun yardımcı başkanı seçildim. Bu işte kendinle bakış açını değiştirmende sana yardımcı olacak eğer cesaretli davranırsan. Ben kendimi insanlara sevdirmek için değil artık kendime önem vermek için yapmaya başladım. Mesela ilişkiler kurmada da şöyle bir şey oldu. Artık içten gelerek vermeye başladım. Kendimi severek bir şeyleri yaptığımda içten gelerek bir şeyleri yapmaya başlıyorsunuz ve benim yaklaşık iki yıldır çalıştığım bir müşterim var o networking grubunda. Ve o müşterime evlilik yıl dönemlerinde, yıl dönümünde benim çalıştığım restorandan bir gift card verdim. Haftada bir gün lüks bir restoranda çalışıyorum bir steakhouse'da ve bu da Benim onlarla ilişkimi geliştirmemde yardımcı oldu. Yani doğru adımı attığınızda, doğru ilişkilere yatırım yaptığınızda bunu bir banka hesabı gibi düşünün. Faizle size geri dönecektir. Fakat en önemli soru, aynaya baktığın zaman kendine ne kadar dürüst bakabiliyorsun? Kendini eksik mi görüyorsun? Çünkü o ilişkileri geliştirmede kendine bakış açın çok önemli olacak. Dışarıdaki herkes sana eksik gibi mi davranıyor? Ama sen kendine benim değerim yüksek, ben insanların benim değerimi aşağıya çekmesine izin vermem dediğin zaman ve bu du- durumda adım attığında seni küçümseyen bakışlar artık sana önem vermeyecek. Çünkü sen kendini bileceksin. Kendi saygını kendi cebine koyman gerekecek. Saygı senin için çok önemli bir şey olacak. O dışarıdan beklediğin saygı içeride yoksa o saygı zaten sana asla gelmeyecek. Ve son olarak şöyle bir şey söylemek istiyorum. Dibe vurmak yeniden doğmanın bir anlamıdır. O zamanlar fıtık ameliyatı oldum. otuz beş bin dolar borçlandım. Sigortam yok. Eski eşimle aram kötü. Yapayalnızım. Köy gibi bir yerde yaşıyorum. Annem kanserle boğuşuyor. Ve o an şunu fark ettim arkadaşlar. Kimse beni kurtarmaya gelmeyecek. Ailem, akrabalarım, tanıdığım herkes uzakta. Ben kendimi bir işin içine sokmuşum. Bu işin içinden ya kalkacağım ya bu işin içinde çürüyeceğim. Ve kendime şunu sordum o zaman. Bu senin hayatın. Başka bir versiyonu olmayacak. Ne yapacaksın bu hayatla? Nasıl kalkacaksın bunun altından? Ve cevapları buldum ve kalktım arkadaşlar. Fitness koçu oldum. Kendime yatırımlar yaptım. Ayda kırk dolar kazanırken dört yüz dolarlık eğitim setlerine para harcıyordum. Hatta şöyle bir saçmalık yaptım. Tony Robbins gibi insanların programlarına beş bin dolar para harcadım. Ama fark ettim ki kişisel gelişim içinizdeki boşluğu doldurmuyor. Çünkü sizin kendinizi iyileştirmeniz lazım. Çünkü eksikliği ancak sen tamamlayabilirsin. İçindeki gücü uyandıracak olan da sensin. Paran olmayabilir ama zamanın vardır. Kendini geliştirmeye zamanın vardır. Kendine doğru bakmaya zamanın vardır. Zamanı doğru kullanırsan paran da gelir. Ama zamanını kötü kullandığın zaman en çok parayı kazansan da sürekli borçlu gözükürsün. Sürekli bir yarış halinde olursun. Ve en önemli şeylerden bir tanesi de gölgenle tanışmak. Gölgenle tanışmak da şu, içindeki karanlık yanları bastırma. Yetişkin içerikleri, alkol, efendi erkek zihniyeti, bunları hayatımdan çıkarmamdaki en önemli şeylerden biri karanlık yanlarımı anlamam oldu. Carl Jung'un da dediği gibi aydınlanmak hayal kurmakla değil, karanlığı bilinçli hale getirmekle olur. Yani korkuların üstüne gitmekle, o korkularını yazmakla, seni utandıran şeylerin ne olduğunu anlamakla ve o içindeki karanlığı tanımakla oluyor. Çünkü kontrol edemediğin o gölgen seni içeriden yıkmaya başlıyor. Bu on yıl bana ne öğretti biliyor musun arkadaşım?
İmkansız diye bir şey yok. Gerçekten yok. Sadece kendine inanmayan insanlar var. Çünkü buraya gelen giden bir sürü insanla da tanıştım. on yıl önce cebimde parası olmayan biriydim. Kredi skorum yerlerdeydi ve sadece bir çocuktum. Fakat bugün kendime bakıyorum, bir adam haline geldim ve kendi işimi kurdum. O kredi skorlarından şu anda American Express'in business kredi kartına sahip olabilecek kadar kafa, kapasiteye sahip oldum. Neden biliyor musun? İnanç, cesaret, kendine saygı ve sevgi duymakla. on yıl sonra dönüp baktığımda da diyorum ki bu mücadeleye iyi ki başlamışım. İyi ki diyebileceğim bir hayatım var. O yüzden bugün başla. Eğer bu video sana dokunduysa lütfen bir yorum yaz, kanalıma abone ol ya da bu videoyu görmesi gereken birisiyle paylaş. Çünkü yaşadığımız hayat arkadaşlar bir kere yaşanıyor ve biz cesaretli davranmazsak, o gücün arkasından koşmazsak, kendimizi başkalı insanlarla yarış içine sokup onlar ne yapıyor diye oyalanırken kendimizi tanımaktan vazgeçersek başarı bizim için çok zor bir şey olacak. Başarılı hayat demek çok para kazanmak değil. Başarılı hayat demek senin kendine bakış açını geliştirmen demek. Çünkü yüz bin kişinin seninle ilgili ne düşündüğü çok önemli bir şey olmayabilir. Senin kendinle ilgili ne düşündüğün çok daha önemli bir şey. Çünkü sen kendinle ilgili çok yüksek standartları düşünüyorsan ve kendinin başarabileceğine, karakterini sağlam şekilde inşa edebileceğine inanıyorsan, zaten sen yaptığın zaman yüz bin kişi senin hakkında çok güzel şeyler düşünecek. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Her zaman güçlü kalın ve kendinize inanın.